Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda sizlere son yoklama öncesi ihtiyacınız olan belgeler ve askerliğe giderken teslim olurken yanınızda olması gereken belgelerden bahsedeceğiz. Videoya geçerken kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, öncelikle son yoklama öncesi hangi evrakları teslim etmeniz gerekiyor? Bunlardan bahsedelim. Aile hekiminden aldığınız bir sağlık raporu, 9 adet vesikalık fotoğraf, mesleğinizi gösteren bir belge, nüfus cüzdanı aslı ve fotokopisi gerekiyor arkadaşlar. Bunların ardından son yoklama öncesi işlemlerinizi tamamlamış oluyorsunuz. Bu gibi evrakları tamamladıktan sonra sıra geliyor askere giderken yanınızda ne evraklar olacak? Burada çok zor bir durum yok arkadaşlar. Evrak alma başlangıç tarihinizde bir sevk evrakı alıyorsunuz arkadaşlar. Bu sevk evrakınızda katılacağınız tarih, yol iaşe bedeliniz, askerliğinizi yapacağınız yer, bu tarz bilgiler yer alıyor. Bu bilgilerin yazdığı sevk evrakınızı yanınızda mutlaka götürüyorsunuz. Aynı zamanda kimliğinizi götürüyorsunuz arkadaşlar. Götürmeniz gereken evrakların dışında bir de önemli olan bir konu var arkadaşlar. Askerde nakit geçmediği için mutlaka bir kredi kartı veya nakit banka kartı yanınızda olmalı. Nakit kesinlikle askerde yasak. O yüzden tüm alışverişlerinizi kartla gerçekleştiriyorsunuz. Yanınızda bir kart götürmeyi unutmayın. Burada hemen araya giriyorum. Arkadaşlar askere giderken neyi nereden alacağınızı bilmiyorsanız size çok güzel bir önerim var. Askerkolisi.com'a girdiğinizde bütçenize uygun hazır paketleri karşınızda görebilirsiniz. Oraya gittiğinizde A'dan Z'ye ihtiyacınız olan tüm malzemeleri askerkolisi.com'da bulabilirsiniz. Bir koli halinde kapınıza kadar teslim ediliyor arkadaşlar. Siz sadece bunları alıyorsunuz ve valizinize koyuyorsunuz. Aynı zamanda siz YouTube izleyicilerimize özelde YouTube 5 indirim koduyla birlikte anında %5 indirim kazanabilirsiniz. Askerkolisi.com, N11, Hepsi Burada ve Trendyol gibi pazar yerlerinde de mevcut arkadaşlar. Buralardan da alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, askere giderken götüreceğiniz evraklarla alakalı anlatacağımız videonun burada sonuna geliyoruz. Bu gibi gelişmeleri kaçırmamak adına kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.